Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, internetten satın aldığımız e, kazıyarak yapılan bir haritayı göstereceğiz. E, bunu açmaya başlayalım. Şöyle.
İleride aç görünüyor.
Çok sertmiş. Bir bıçak versene.
Tut.
Şöyle görünüyor.
Dünya haritası.
Dünya haritası.
Kazıyarak seyahat edebilirsiniz diyor.
Hmm. Hadi açalım. Şurada bir açılma yeri var. Şöyle açayım. Bu onun kutusu o zaman. Çok büyükmüş. Biraz ince bu. Tut gelir belki. Öbüründen de mi açman gerekiyor acaba?
Çek.
Ay. Şöyle arkadaşlar birazcık zor açıldı. Ama galiba kocaman olacak. Bir bakalım. Şu da ne? İçine sarılmış bir şey var. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar da büyük. Şöyle bu onun koruması.
Tamam tut. Tut kızım. Tut böyle. Heh.
Kocaman. Baba sen şuradan tut da. Ben hadi sen şöyle kocaman ve çok güzel. Şimdi bunlar da bir ülkeyi kazıyacak da kazıyıp da deneyeceğiz. Biz ee, bakalım buralara.
Türkiye'yi
Türkiye nerede? Ben de onu görmeye çalışıyorum. Evet. Arkadaşlar bakın Türkiye şurada. Bakalım ne oluyor? Kazınıyor mu?
sert yap biraz.
Evet arkadaşlar kazını bakar mısınız? Şey oluyor. Bir değişik bir renk.
Kırmızı.
Kırmızı, evet. Şöyle kazımaya çalışıyorum. Türkiye.
Biraz çabuk.
Kazınmıyor ki. Yoksa başka ülkelere geçiş yapacak. Evet şu şekilde.
Kazı kazı kazı.
Çok güzel. Bununla dünyadaki ülkeleri öğrenebiliriz.
Ülkeleri öğreneceğiz. Türkiye'nin komşularından bir iki tane de daha kazı.
Tamam. Şöyle e, buralara bakalım. Burada Bulgaristan var. Bulgaristan'ı kazıyım.
Şurada çıktı.
Bir de har şurada haritaları var. Onu da kazı. Tamam.
Bulgaristan. Nereyi de kazıyım?
Türkiye'nin ve Bulgaristan'ın haritasını kazı.
Şimdi neredeler?
Biraz çek şöyle kendine doğru. Üstüne basabilirsin. Biraz görünmüyor mu?
Şurada.
Heh, oradan evet görünüyor.
Evet. Bulalım.
Türkiye'nin, Bulgaristan'ın B harfi.
Türkiye nerede?
Önce Bulgaristan daha yakın bence.
Şöyle. Bulgaristan'ın bayrağı mı?
Hı hı.
Evet.
Bir de Türkiye'nin bayrağını bul.
Şöyle.
T harfinde.
Türkiye. Şöyle geleyim ben.
Bak şurada hala T harfi.
Hı. Türkiye. Şurayı da boyayayım.
Boyama değil, kazıyoruz.
Yani kazımak. Türkiye. Türkiye çıkmadı nedense. Acaba altında bir şey mi var? Baba baksana kazınmıyor burası.
Neden?
Bilmiyorum. Ben kazanayım.
Oluyor. Rana sen yapsın. Evet. Bitişi yap Ela.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.